Arkadaşlar herkese merhabalar. Alabaca Fix'ten Boğaçan Alabaca ben. Arkadaşlar bugünkü videomuzda iPad mini bir bataryamız var. Daha doğrusu müşterimiz başka bir serviste batarya değişimi istemiş. Batarya değişmişler. Müşterimize bu şekilde teslim etmişler ve cihazımızın bataryası da kopuk şekilde, tabi açılmıyor şekilde vermişler. Siz batarya değiştirin dediniz diye batarya değiştirdik. Cihazınızda problem var deyip hem batarya parası almışlar arkadaşlar, hem de cihaz açılmıyor şekilde müşterimize teslim etmişler. Şimdi bataryanın onarımını yapacağız. İzliyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, artı ve eksilerini açtık. Yalnız bir de bu bataryanın yüzdesini belirlemek için, yüzde kaç olduğu, yüzde içindeki yüzdeyi belirlemek için kullandığı data yolları var. Şimdi bu data yollarını açıyorum. Arkadaşlar artı eksi çekmek yetmiyor. Apple ürünlerinde data okuma işlemleri yapılıyor. Dolayısıyla datanın artısını ve eksisini de çekip o bataryanın tam olarak doğru şekilde çalışmasını sağlayacağız. Şimdi yolları kazıyorum. Dikkatli bir şekilde izleyin arkadaşlar. Karşılıklı yollarını kazıyıp yollarını çekeceğim.
Arkadaşlar burada ince havya kullandım. Ucu ince gördüğünüz gibi. Kullandığımız tel kalın çünkü batarya yollarından arkadaşlar amper geçiyor. Yüksek amper geçtiği için ince tel kullanırsak oradaki yollarda kopmalar olur. Yani çektiğimiz tel kopar. Dolayısıyla bir daha tekrardan sökmek zorunda kalırız. Onun için benlikte kalın tel kullandım. Burada dikkat ederseniz bakın yolları yavaş yavaş dikkatli bir şekilde yapıyorum. Arkadaşlar bu önemli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artı ve eksi uçlarını güçlendirdim. Yani orada yüksek amper geçtiği zaman o yollar dikkatli bir şekilde kaldırabilsin diye. Şimdi burada batarya voltajını ölçtüm. Yani yollar karşıdan karşıya geliyor mu diye. Evet geliyor. Şu anda işlemlerimiz bitti. Şimdi temizlik yapıp arkadaşlar güzel bir şekilde oradaki iletken bölümleri izole edeceğim. Daha sonra bantlayacağım. İşlemi sonlandıracağım. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdiden herkese hayırlı işler diliyorum.
Bakalım şarj alacak mı? Evet, hayırlı olsun. Kanka orayı da göstereyim. Aynen, tamam.